Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Hemen hmm, başlayalım. Burada ücretsiz jeton katlayıcı var. Şöyle. Bu arada herkesin yaklaşan Kurban Bayramı mübarek olsun. Hmm, ne oynuyordum? Hesaplaşma mı? Şunu şöyle etkinleştireyim. Sıcak bölge oynayalım. Şimdi karakterden de Leon seçeceğim. Jin seçeceğim. Hemen başlayalım. Bu arada arkadaşlar takımıma katılabilirsiniz. Benim de bir kulübüm var. İsmi neydi? Bir dakika. İsmi Tomar yedi yüz elli üç diye bir takım kurdum. Ona herkes katılabilir. Hemen başlayalım. Hiç zaman kaybetmeden hemen başlayalım. Sesini açalım. Sıcak bölgedeyiz. Sevmeyiz. Kastım. Şimdi şu tarafa gitmemiz gerek. Hadi bakalım bul. Öl bakalım. Dynamike'ı hiç sevmem. Dynamike çok kötü bir karakter demeyeceğim. Ben sevmiyorum. Hadi bakalım dur, kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Gel gel gel, burada seni bir yiyelim biz, gel. Tamamdır. Burada biz bu oyunu bir yedik. Şu tarafa doğru gidelim. Burada aha bul buradaymış. Aha. Nasıl lan? Sıcak bölgeyi ele mi geçirdi? Evet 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 hayır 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 hayır. Kaç. Kuş. Kuş git. Git. Kışt kışt kışt. Evet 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 evet. Yes be, kazandık. Evet, Yıldız Oyuncu Gokyo YouTuber. Ben de YouTuber olmayı planlıyorum yani. Videolar çekiyorum ediyorum. Evet. kırk tane jetonumuz oldu. Kupa falan vermedi ama biz şimdi hesaplaşma oynayalım.
Evet. Tek hesaplaşma oynayalım. Bu hesaplaşmada ben Crow'u seçmek istiyorum. Efsanevi karakterim. Baksanıza. Çok güzel. Evet, hemen başlayalım o zaman. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. sekiz abonede kaldım ya. Abone olursanız çok sevinirim. Bir de arkadaşlar abone olmanızı istediğim bir kanal daha var. Yıkıcı bir nokta sekiz isimli bir kanal arkadaşlar. Ben çekildim şuradan. O kanalı da e, abone olmayı unutmayın. Her gün yeni videolar atıyor o kanalda. Yani benim kadar güzel olmasa bile o kanal yine de, yani benim kadar güzel olmasa diyorum da benimki kötü, onunki güzel yani. Aa, öldüm lan. Öldüm lan. Neyse çıkalım. Artı bir kupa kazandık. Altıncı sırada öldük. Çıkalım bakalım. Bu arada Brawl Pass'ta evet bir tane Brawl Pass kazandık. Büyük kutu kazandık. Hadi bakalım yirmi ile otuz arasında çık. Hadi ya. Öf. Bu arada mega kutuya bayağı bir yaklaştık. O mega kutuyu da açtığımda size söyleyeceğim. Tamamdır. Haydi. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi tekrardan Crow seçmeyeceğim. Başka bir şey seçeceğim. Burada ben yirmi kupa olmasını istediğim Crow seçeceğim. Hadi bakalım. Başlayalım.
Watch out, here I come.
Gel buraya. Hayır. Tamam, çıktım. Kaçmam. Kaçmam lazım benim buradan. Kaç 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 kaç. Hayır. Gel gel seni ben bir öldüreyim. Gel lan gel. Hayır. Oha nasıl fırlatıyor bu? Ama öldü yes be.
Arkadaşlar bir de az önce söylediğim kanalı size göstereyim ben hemen. Yıkıcı bir nokta dokuz. Ona abone olmanızı istiyorum arkadaşlar. Onu da hemen göstereyim. Bu arada birkaç tane daha da arkadaşım var. Onlara da abone olmanızı istiyorum arkadaşlar. Hemen şöyle bir YouTube'a girelim. Şöyle. Şuraları silelim bir. Aa, tekrardan Brawl Stars'a girdik yanlışlıkla. Arkadaşlar ben çıkıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şu anda tablet kendine geldi. YouTube'a girelim. Bu arada arkadaşlar bu videoya tam kaç like istesem, tam elli like gelirse öbür attığım videoda yüzümü göstereceğim. Kesinlikle yüzümü göstereceğim. Şöyle arkadaşlar, şu kanala abone olmanızı istiyorum. Çok güzel bir kanal. Yani çok güzel bir kanal. Benimkinden daha da güzel. Her gün bir video e, yayınlıyor sizin için. Bakın ne olur abone olun. Bak ben de abone oldum. Görüyorsunuz. Abonelikten çıktım. Tekrardan abone oldum. Adamın on iki tane abonesi var. Bu kanalın e, Yıkıcı bir nokta dokuz ya. Aslında bu adamın gerçek ismi Murat. Murat Toy. Bir tane daha da kanal var. Onu da hemen gösterelim. Prenses Elizan diye. Prenses Elizan diye bir kanal var. Bu kanala da abone olmanızı istiyorum. Evet arkadaşlar, bu kanala abone olmanızı istiyorum. Başka kanal var mı diye bir düşüneyim. Başka kanal yok arkadaşlar. Bu iki kanala abone olmanızı kesinlikle istiyorum. Bu arada söylediğim gibi bu kan bu videoya tam elli like gelirse öbür videoda yüzümü göstereceğim. Sözüm sözdür. Evet.
Görüşürüz arkadaşlar. Bu vid- bu videom da bu kadardı. Başka hangi oyun oynamamı istiyorsanız, Minecraft mı, Brawl Stars mı, P U B G Mobile mı? P U B G Mobile olmasın çünkü P U B G Mobile oynadığımda videom çöküyor. O yüzden P U B G Mobile istemenizi önermiyorum. Sadece Minecraft, Brawl Stars, Roblox, Kafa Topu ve Stumble Guys isimli bir oyunla hangisini oynamamı istiyorsanız söyleyebilirsiniz. Görüşürüz.